Sıfır araç fiyatlarının sürekli yükselmesi sebebiyle ikinci el otomobil piyasası pik yapmaya devam ediyor. Ancak şişirilen fiyatlar sebebiyle otomobilini satan vatandaş aynı otomobili bir hafta sonra sattığı fiyatın çok çok üzerinde alabiliyor. Galericiler ve vatandaşlar artan otomobil fiyatlarından dert yanıyor.
İkinci el otomobil fiyatlarındaki artış sürüyor. Sıfır araç ya piyasada bulunmuyor ya da kara borsada satılıyor. İkinci el araçlardaysa haftalık hatta kimi zaman günlük artışlar yaşanıyor. Pandemiden dolayı bir süre sıfır araç üretilmediğini belirten satıcılar serbest piyasanın değişkenliğinden dert yandı.
Araba piyasası bu aralar işte pandemiden dolayı sıfır araçlar üretilmediği için ya da üretilip kamuflaj edildiği ya da yani herhangi bir nedenle ikinci el piyasaları hani el yakıyor şeklinde bir yere geldik. Şimdi benim aldığım arabada dahil arabayı satacağım ama yerine illa mutlaka araba alacağım ama alacağım arabanın hani bir hafta belki on günü geçmemek, geçmemesi lazım.
Yaklaşık dört ay veya beş ay önce yüz otuz yüz kırk bin liralık arabalara şu an iki yüz otuz, iki yüz otuz sekiz, iki yüz kırk, iki yüz elli gibi bir. Bugün elindeki aracı yüzde yetmiş pahalı satan bir kişi olarak düşünürsek, e, alacağı aracı aynı pahalılıkla alacağı için durup beklemek daha karlı olacağını düşünüyorum. Ya şimdi biraz da piyasayı yükselten aslında bizleriz. Ama biz toplum olarak biraz fırsatçıyız. Yani bireysel zenginliğe çok önem veriyoruz.
Batman Otomobil Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Gönkek, ikinci el araç fiyatlarının fahiş oranda arttığını, vatandaşların bütçelerine göre araç bulmakta zorlandığını ifade etti.
Sattığımız aracın aynı şekilde yerine koymasını kestiremiyoruz, bulamıyoruz da. Sahibinden baktığında her her gün araçlar e, elli yüz milyar bütün araçların üstüne herkes kafasına göre bir fiyat atıyor. E, otomotiv sektöründe ülke geneli çok ciddi bir sıkıntı var.
Piyasadaki araç fiyatlarındaki artıştan dolayı otomobil bayilerinin stokçuluk yaptıkları iddiaları da sürüyor.
Otomotiv sektöründe ülke geneli çok ciddi bir sıkıntı var. Biz artık otomotiv sektörü olarak, esnaf arkadaşlar olarak biz kestiremiyoruz. Biz mal da alamıyoruz, ara-, araç da bulamıyoruz. Fırsatçılık var. İkinci el e, araçlarda da genelde e, geçen e, Cumhurbaşkanımız da mesela bir konuşma yaptı. Stoklama, stok yapıyorlar. Genel olarak da bu stok olduğu için de herkes bir fırsatçılık yapıyor. Malı kara borsa yapıyorlar. Bugün farz edelim ki bir bayiye gidiyorsun. Bir araba fiyatı, liste fiyatı bir milyonsa aynı araba, sıfır olmayan araba dışarıda esnaf arkadaşlarda bir iki yüz, bir üç yüzdür.